Merhaba, ben Yeşim Bulca. Bugün sizlerle Adıyaman yöresine ait vazgeçilmez kış lezzeti olan kavurmalı hitap yemeğini yapacağız. Malzemelerimiz yarım kilo dana kavurma, 4 adet kuru soğan, 1 demet maydanoz, 2 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 2 yemek kaşığı pul biber ve 5-6 diş sarımsak. Hazırladığımız kavurmamızı küçük küpler halinde biraz daha kesiyoruz. Maydanozlarımızı ince ince kıyıyoruz. Soğanlarımızı yemeklik doğruyoruz. Hazırladığımız malzemeleri bir kaba alıyoruz ve üzerine sarımsaklarımızı rendeliyoruz. Şimdi karışımımızın içine baharatlarımızı ekliyoruz. Salçalarımızı da ilave ediyoruz. Harcımızı karıştırıyoruz. Bu yemeğimizde lahmacun hamuru kullanıyoruz. Lahmacun hamurumuzu bezelere ayırıyoruz.
Açtığımız hamurumuza hazırladığımız iç harcımızı ekliyoruz. Hazırladığımız kavurmalı hitabımızı fırınımıza alıyoruz. 180 derece fırında 20 dakika pişen kavurmalı hitabımızı fırından alıyoruz. Kavurmalı hitabımız hazır. Afiyet olsun.